Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, alenen Türkiye'yi tehdit etti. Yunanistan'ın ünlü komutanından Türkiye'ye alçak tehdit geldi. Türkler dikkat etsin, o camide yeniden çanlar çalacak dedi. Türkiye'de depremin yaraları sarılmaya çalışılırken Yunanistan'dan skandal bir açıklama geldi. Bu açıklama son dönemde yapılan en alçak tehditlerden biri olma özelliği taşıyor. Yunanistan'da Emekli Kara Kuvvetleri Onursal birinci Başkan Yardımcısı Korgeneral Nikolaos Tamoridis on bir Şubat'ta Türkiye'ye yönelik küstah ifadeler içeren bir köşe yazısı kaleme aldı. Birlik Gazetesi'nde yer alan habere göre kendince Türkiye'nin yapması gerektiği hamleleri sıralayan Tamoridis haddini tam anlamıyla aştı. Türkiye'nin her seferinde barış mesajı vermesine rağmen gerilime neden olacak sözler kullanan Yunan komutan Nikolaos Tamoridis'in yazısından öne çıkan bazı noktalar şöyleydi. Ülkeniz Türkiye'nin derhal yerine getirmesi gerekenler: Ege'de ve Doğu Akdeniz'de her türlü iddia fikrini unutun. Deniz hukuku ve hava sahasına ilişkin uluslararası anlaşmalara saygı göstermek. Karasularımızın on iki deniz miline çıkarılması için uluslararası kabul edilemez savaş sebebini, yani casus belli, ortadan kaldırmak dedi. Aynı zamanda Avrupa Birliği üyesi olan Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanımak, askerlerini Kıbrıs'tan derhal geri çekmek ve Kıbrıs sorununun uluslararası kurallar ve Birleşmiş Milletler kararları doğrultusunda adil bir şekilde çözümlenmesini kabul etmek. Hristiyan ve Müslüman Yunanlıların barış içinde yaşadığı Trakya'daki sinsi oyunları terk etmek. Ayasofya'yı Doğu Ortodoks Kilisesi'nin kutsal tapınak sembolü olarak Ekümenik Patrikhane'ye vermek dedi. İşlediği soykırımları ayrıca topraklarında yaşayan ulusal, dini ve diğer azınlıkların haklarını tanımak ifadelerini kullandı.